Merhaba, bu videomuzda M S I A üç yüz yirmi M Bazooka anakartı tanıtıyoruz. Daha önce de videolarımızda defalarca bahsetmiş olduğumuz gibi A M D'nin Ryzen serisi işlemcileri raflardaki yerlerini aldı ve tabii ki oldukça yaygın bir şekilde kullanılmaya başlandı. Ryzen işlemcilerin en güzel taraflarından biri çok fazla çekirdek sayısıyla geliyor olması. Hem ekonomik modellerinin hem de performans için gerekli olan modellerinin ama e, biz burada hem işlemcinin sağlamış olduğu güçten faydalanalım hem de bu sistemi kurarken, toparlarken e, çok ihtiyacımız olmayan değerler, overclock gibi değerlerle uğraşmak istemiyoruz ama bu güçten faydalanmak istiyoruz ve bir noktada da ekonomi yapmak istiyoruz dediğinizde de e, evet bu işlem gücüne haiz olan ama ve lakin daha da fazlasına ihtiyacı olmayan daha iktisadi kullanıcılar için A üç yüz yirmi chipseti karşımıza çıkıyor. Burada iktisadi dedik ama çok da fazla A üç yüz yirminin Bazooka serisi temel özelliklerinden hiçbir şey kısmıyor. Sadece şunu hatırlatmayı yapalım. Ee, çok daha fazlasına ihtiyaç duymayan kullanıcılar için birebir biçilmiş kaftan bir anakartıyla karşı karşıyayız. Anakartın desteklediği soket tipi A M dört. Anakart üzerine var olan bu soket sayesinde Ryzen serisinin giriş seviyesinden en tepe serisindeki işlemciye kadar hepsini destekliyor. Bu soket tipinin bir diğer avantajı da sadece Ryzen serisini destekliyor olması değil, A M D'nin bu soket tipine yeni geçmiş olmasından dolayı çok uzun süreler kullanmayı planlaması ve dolayısıyla da ilerleyen yıllarda yeni tip işlemcilerin, yeni nesil işlemcilerin çıkması da bu soketin varlığına herhangi bir engel olmayacak. Aksine yeni çıkan yeni nesil işlemcileri de rahat rahat bu soket üzerinden bağlantısını gerçekleştirebileceğiz. Üzerinde dört adet D D R dört destekli e, bellek slotu bulunuyor. Bu slotlar e, dual channel olarak karşımıza çıkıyor ve toplamda altmış dört gigabayt bellek takabiliyorsunuz bu slotların hepsine. Bu anakart Bazooka serisi olduğundan dolayı bellekleri overclock hızında çalıştırabiliyor ve bellek hızları da üç bin iki yüz megahertzlik bir değere kadar ulaşabiliyor. Anakartın üzerinde üç adet P C I Express slotu mevcut. Bu slotlardan birine ekran kartını takabiliyorsunuz ve on altı x'te çalıştırabiliyorsunuz. P C I Express slotlarının yanında dört adet de SATA port bulunuyor. Eğer depolamadan M iki formatında bir S S D'den yararlanmak istiyorsanız da bir adet de M iki formatında, e, slot bulunuyor anakartın üzerinde. Toplamda on iki adet U S B port bulunuyor. Bunlardan sekiz tanesi aslında anakartın direkt üzerinde hazır olarak var olan, e, U S B portlar. dört tanesini de işlemciden direkt bağlayabiliyorsunuz. yedi nokta bir ses çıkış desteği bulunduruyor. İsterseniz kulaklıktan, isterseniz de ses sisteminden oldukça kaliteli, oldukça başarılı bir, e, ses yoğunluğu alma imkanınız var anakartın kendi üzerinden. Bu anakartta internet bağlantısını kablolu şekilde yapıyorsunuz. Tabii ki arzu ederseniz modül takarak, e, Wi-Fi teknolojisinden de faydalanabilirsiniz. Kablolu olarak bağlantı sağladığınızda da Gigabit LAN teknolojisini destekliyor ve bu sayede de oldukça hızlı ve verimli bir internet bağlantısı gerçekleştirebiliyorsunuz. Anakartın kendi üzerinde bulunan L E D'ler ve R G B L E D'ler Mystic L E D teknolojisi sayesinde M S I'nin kendi yazılımından oldukça rahat bir şekilde optimize edilebiliyor. Bu da artık içini görmekte olduğumuz bilgisayar sistemlerinde e, o havayı diğer kasanın kendi içerisindeki R G B şerit L E D'ler, e, anakartın, ekran kartının kendi üzerinde bulunan e, L E D'lerle birlikte oldukça güzel bir görüntü ortaya çıkartmanıza imkan sağlıyor. Anakartın üzerine üç adet fan bağlayabiliyorsunuz. Bu fanın da kontrolünü arzu ederseniz BIOS üzerinden, arzu ederseniz de Windows'un altındaki yazılımdan gerçekleştirebiliyorsunuz. BIOS'un arayüzü de alışkın olduğumuz bir arayüz. Yani M S I'nin diğer oyuncu anakartlarında gördüğümüz arayüzün aynısı var. Buradaki e, optimizasyonlarınızı direkt olarak alışkın olduğunuz şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Ryzen sistemler kurmak istiyorsanız bunda küçük bir kasada çok fazla yer kaplamayan bir anakartta gerçekleştirmek ve M S I'nin size sağlamış olduğu teknolojilerden de faydalanmak, yararlanmak istiyorsanız Bazooka serisinin A üç yüz yirmi M anakartı istediklerinizde oldukça güzel bir şekilde cevap verecek.